Evet arkadaşlar, şu an sizlere Didim'in en uygun tam müstakil villasını tanıtım yapmaya geldik. Hisar Mahallesi'ndeyiz. İnönü Bulvarı'na 50 metre mesafede 3+1 ayrı mutfaklı, arsasında da müstakil olan, kendi arsa payı kendine sahip olan Didim'in en uygun müstakil villasını tanıtacağız. Fiyatımız 11 milyon TL. Şu an tanıtıma başladığımız yer yaya girişinin ve otopark girişinin bulunmuş olduğu nokta. Hemen sağ tarafta belediye iskan evraklarından sonra açılacak büyük bir havuzumuz var. Ortalama 20-25 metrekareye hitap eden güzel bir havuzumuz burada var. Gel şöyle etrafından dönelim. Oradan içeriye geçelim. Burada şezlongunuzu, masanızı, sandalyenizi atabileceğiniz güzel bir kamelya alanı yaratabileceğiniz güzel bir köşemiz burada mevcut. Villanın ekilebilir toprağı arka cephesinde kalıyor. Şöyle ekilebilir toprak komple bizi takip ediyor. Eğer ben toprak istemiyorum diyorsanız burayı komple kapatıp seramikle kapatabilirsiniz ya da isterseniz burayı bir hobi bahçesi haline ya da bir sebze ekmek istiyorsanız da ekebileceğiniz büyük bir toprak alanımız var. Hisar Mahallesi'nde dediğim gibi arsa metrekaremiz ne kadardı burada? 250 metrekare bir arsa payımız var. Fiyatımız 11 milyon TL. Hisar Mahallesi'nde İnönü Bulvarı'na 50 metre mesafede Didim'in en uygun müstakil villasını tanıyoruz. Gel şöyle içeriye geçelim. İçeriye girdiğimizde büyük bir hol alanımız burada. Villanın girişinde karşılıyor bizleri. Vestiyer dolabı, vestiyer alanı olarak koyabileceğiniz, benchinizi atabileceğiniz güzel bir büyük bir alanımız burada mevcut. Ayakkabılık vesaire koyabilirsiniz. Rahat bir geniş bir alanımız burada mevcut. Kat kalorifer tesisatımız hazır. Yaz kış oturma müsait. Dış cephesinde ısı ve ses yalıtımı kullanılan güzel bir villa arkadaşlar. Çelik kapıdan girdik. İlk sola döndüğümüzde villanın ayrı mutfak alanı bizleri burada karşılıyor. Burada ortalama 4 metreye hitap eden güzel bir tezgah uzunluğumuz mevcut. Servis penceremiz ve aynı zamanda yan taraftaki bahçeye çıkabileceğiniz güzel bir sürme kapımız da burada mevcut. Kahvaltı yapabileceğiniz, güzel masa atabileceğiniz metrekare olarak güzel bir mutfak alanımız burada var. Zeminimiz 60'a 120 seramikler. Tezgah uzunluğumuz güzel. Ocağımız, işte davlumbazımız, bulaşık makinesi koyabileceğimiz yer, fırın, mikrodalga, buzdolabı. Bir mutfakta kullanmanız gereken bütün beyaz eşyayı koyabileceğiniz bir alanımız, bir mutfağımız burada bizleri karşılıyor. Güzel kapak derinliklerimiz gayet yerinde. Renk olarak da antrasit renklerle ahşap renkleri birbirinin içine geçirilmiş. Burada güzel asansörlü bir kapağımız mevcut. Devam edelim. Çelik kapıdan girdiğimizde ilk sağa döndüğümüzde villanın salon kısmına geliyoruz. Salon kısmımızda iki tane ışık penceremiz mevcut ve buradan da havuz alanına çıkış yapabilen büyük bir sürme kapımız mevcut. Otomatik panjurlu bir villa. Işıklandırmamız şerit ledler ve spotlarla desteklenmiş. Yüksek ihtimal ortaya da Güzel bir avize geldikten sonra burası 10 numara bir yer olur diye düşünüyorum. Zeminimiz 60'a 120 seramikler. Metrekare olarak da ortalama 30 metrekareye hitap eden büyük bir salonumuz mevcut. Bir villada olması gereken salon metrekaresi bence bu. Kullanım alanı olarak da güzel kalmış. Televizyonunuzu buraya koyduğunuzda yemek masanızı, koltuk takımlarınızı sığdırabileceğiniz büyük bir metrekare burada mevcut. Dediğim gibi kat kalorifer tesisatımız hazır. Yaz kış oturma müsait. Dubleks bir yapı tanıyoruz. Gel merdiven altı lavaboyu da gösterelim. Fiyatımız 11 milyon TL. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Didim'in en uygun müstakil villası. Bakın site içi değil burası. Arsası da kendinize ait. Villanın direkt pay sahibi yok. Arsanızın da pay sahibi yok. Bundan dolayı da baktığınız zaman hemen hemen maliyet fiyatlarına fırsat bir villayı sahip olabilirsiniz. Üst kata çıktığımızda burada 3 adet yatak odası, 1 adet de ortak kullanım tuvalet banyomuz mevcut. İlk sağa döndüğümüzde bu villadaki ilk yatak odasını göreceğiz. Zeminimiz derzi parkeler tercih edilmiş. Yatak başlığını şu an kameranın bulunmuş olduğu noktaya koyduğunuzda dolabınızı, işte makyaj masasını, çocuk odası olarak kullanıyorsanız çalışma masasını sığdırabileceğiniz metrekareye hitap eden güzel bir yatak odası burada var. Işıklandırmamız hemen ters tavanın ortasında 5 adet 10'ar santim çapında spotlarla desteklenmiş ve aynı zamanda ters tavanın üstünde de yine ledlerimiz mevcut. Burada bir Fransız balkonumuz, burada da yine bir havalandırma penceremiz, çift açılır havalandırma penceremiz mevcut. Devam ettiğimizde bu katta bulunan ortak kullanım tuvalet banyoyu görelim. Lavabo biraz küçük kalmış ama bence değiştirilebilir. Çamaşır makinesini, termosifonu koyabileceğiniz bir alan burada mevcut. Yine duş alanımız burada. Büyük bir duş alanımız var. Vaslas dediğimiz penceremizde buradaki metrekareye hitap edecek, havalandırmaya yetecek büyüklükte güzel bir vaslas penceremiz de mevcut. Gömme rezervuarımız Visan marka, kaliteli bir markadır. Buraya sonra gelelim. Ebeveyn banyolu yatak odamız. Yine havalandırmamız güzel. Hemen kapının arkasında gömme rezervuarımız bulunuyor. Yatak odalarında komple derzi parkeler tercih edilmiş. Villanın baktığı cephe havuz alanının, otopark alanının videoya başladığım noktaya hakim olan bir Fransız balkonumuz mevcut. Yatak başını hemen bu şekilde koyduğunuzda yine buraya 4 kapaklı, 5 kapaklı gardırobı koyabileceğiniz güzel bir metrekaremiz mevcut arkadaşlar. Kat kalorifer tesisatımız hazır dediğim gibi. Isı ve ses yalıtımı, deprem yönetmeliğine uygun Didim'in en uygun müstakil villasını, fırsat villasını sizlerle beraber tanıyoruz.
Son yatak odasına geldik. Odaların metrekareleri gayet güzel. Zeminlerimiz komple derzi parke. Yine yatak başlığını bu şekilde koyduğumuzda gardırobunuzı, işte komodininizi, makyaj masasını koyabileceğiniz güzel bir metrekaremiz burada mevcut. Işıklandırmamız diğer villalar, yatak odalarının olduğu gibi yine spotlarla desteklenmiş. Ve aynı zamanda bu yatak odasında bir adet de balkonu mevcut. Ön cephe otopark alanına bakan bir balkon mevcut arkadaşlar. Hisar Mahallesi'nde izlediğim gibi İnönü Bulvarı'na 50 metre mesafede Didim'in en uygun müstakil villasını tanıttık. Fiyatımız 11 milyon TL. Beğendiğiniz takdirde iletişim numarasından beni aramayı unutmayın. Burada olun ya da olmayın. Herhangi bir arkadaşınızı bana yönlendirdiğinizde bu villanın tanıtımını onlara da canlı bir şekilde yapabilirim. Eğer burada kimseniz yok ise görüntülü konferans yoluyla tamamen şeffaf bir şekilde bu villanın bütün detaylarını sizlere gösterebilirim. Beğenildiği takdirde de müteahhit firmayla tamamen şeffaf bir şekilde karşı karşıya oturup bu villanın pazarlığını yapabiliriz arkadaşlar. Bu villanın tanıtımı bu kadardı. Bu ve bunun gibi yeni video ve yeni tanıtımlar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu villada olmasını düşündüğünüz güzel tavsiyeler varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki turda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.